Merhaba, iyi günler. Bugün Power B I'da TreeMap kullanarak bir raporlama yapacağım. Yani bunun için de dünya ülkelerinin nüfuslarını içeren bir dataset kullanacağım. Datasetleri Kaggle'dan indirdiğimi söylemiştim daha önce de. Yine buradan aldım. Ee, bakın on sekiz gün önce güncellenmiş çok da güzel bir data aslında. Bütün ülkelerin nüfuslarını güncel yıl yıl alabili-, alabildiğiniz bir data mesela. Bunu kullanacağım şimdi. Ya bakın bir tane daha var altında. Ben üsttekini tercih ettim. Bunu aldım. Şimdi bunu Power B I'ye çekeceğim. Power B I'ye çekmek için de Get Data diyorum. Ee, Get Data dedikten sonra ekranım açılacak. Evet, text veya C S V'den dedim. Ve şimdi datayı bulmam gerekiyor. Masa üstünde şöyle datalarıma gideyim. Evet, burada World Population'ım bekliyor. Zaten buraya koymuştum ben daha öncesinde. Aç diyoruz sadece. Ee, bir connection verecek. Hemen bir transform data diyelim. Şunları bir virgüllemek istiyorum çünkü. Şuradan sonrasını. Şöyle bakalım. Ya da hiç gerek yok ya buradan bir şey yapmamıza. Bakın gayet düzgün gelmiş zaten data. Burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Data gayet güncel bir şekilde gelmiş. Şuradan close and apply derseniz zaten, e, yükleyecektir. Datayı yüklüyor şu anda. Power B I içine aktarıyoruz. Power B I içine aktardık. Şimdi şuradan tablolar kısmına geliyorum. Data kısmına. Hemen geldim data kısmıma. Şuradaki iki bin yirmi iki population vesaire vesaire ifadeleri şöyle virgüllü formata çevirmek istiyorum. Yani çoklu bir seçim yapamıyorum diye biliyorum burada. O yüzden tek tek yapacağım. Hepsini böyle bir virgüllü formata getirelim. Bakın Afganistan'ın, işte Arnavutluğun, Cezayir'in, bütün ülkelerin. Ee, niye ben sürekli percentage'e basıyorum ya? Pardon. Acele işe şeytan karışır. Evet, bin dokuz yüz doksan datası, bin dokuz yüz seksen datası, yetmiş datası. Evet, buraya kadar en son yetmiş. Ve gördüğünüz gibi büyüme oranı vesaire gibi şeyler de veriyor. Ee, percentage'miş mesela bu elli iki ama bunu percentage yaparsam şu anda böyle gözükecek. O yüzden, e, çok doğru bir ifade olmaz benim için. O yüzden bunu tekrardan general'a çeviriyorum. elli iki yüzde elli iki olarak kalacak böyle. Ya, arkada onu yüzde olarak da, e, değiştirebiliriz aslında. Ayarlanabilir ama gerek yok. Yani bu şekilde kalabilir. Şimdi bir tane table alalım öncelikle. M-, Matrix alalım daha doğrusu. Şu matrix'i şöyle genişlettim.
World Population'dan geldim ve e, öncelikle country'yi gelip row'a sürükledim, bıraktım. Bakın country'lerim geldi. Gördüğünüz gibi. Country'lerim geldi. Karşısına da iki bin yirmi iki population'larını attım. Bakın gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılının population'ları burada gözüküyor. Toplamda da e, dünya üzerinde yedi nokta dokuz milyar insan olduğu tahmin ediliyor. Son sayımlara göre. iki bin yirmi iki verilerine göre. E şimdi ne yapacağız? Bir tane treemap oluşturacağız. Bu videonun asıl amacı treemap oluşturmakta. Ama öncesinde isterseniz dosyayı da bir kaydedelim. Save as alalım. E, dünya nüfusu diyelim. Şimdi şöyle de bir şey yapalım. Bunun öncesinde isterseniz bir adet de slicer alalım. Şöyle bir slicer'ımız da olsun. İsterseniz. Buradaki slicer'da continent'lar aslında. Yani, yani şöyle list yapsak, pardon, drop down yapsak daha az yer kaplar. Daha iyi olur. Şöyle bir continent slicer'ı koyuyorum üstte de. Buradan da mesela örneğin Asya'yı seçtiğimde bakın Asya ülkeleri gelecek. Afrika'yı seçtiğimde Afrika ülkeleri gelecek. Avrupa'yı seçtiğimde Avrupa ülkeleri gelecek şekilde filtreliyorum aslında. Bu tablomuzu da şuradan şey yapabiliriz. Ee, style presetler var. Benim en çok kullandığım alternating rows, yani bunu kullanıyorum genelde. Benim gözüme hoş geliyor. Tabi özel özel e, şeyler de yapabilirsiniz kendinizce. Özelleştirebilirsiniz yani. Ha, bunlarda bir e, şey durumu yok fazla. Preset durumu yok ama bunları da yine e, şuradan büyütüp küçültüp işte efektlerini vesaire değiştirebiliyorsunuz. Tamam, şimdi TreeMap'e gelelim, asıl konumuza. TreeMap aslında çok güzel bir e, görsel sağlıyor Power B I raporlarında. Özellikle de bu durumlarda. Şimdi onu göstereceğim size. TreeMap'imi aldım. Şöyle koydum. Devamında gelelim şimdi. Country kategoriye atıyorum. iki bin yirmi iki population'da yine values atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda şurayı bir sortlarsanız eğer, bakın China'yı sortladığımızda şuradan şey yaptım. Sortladım. China, India ve gördüğünüz diğer ülkeler e, tamamen alan kaplayarak ve e, büyüklüklerine göre bir alan kaplayarak karşınızda bu şekilde gözüküyor. Bu inanılmaz bir görsel benim için. Gerçekten e, çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bakın e, şu anda Türkiye'de geldiğimizde ne kadar aslında dünya nüfusunda yer kapladığını da görebilirsiniz. seksen beş milyon olarak en son ölçülmüş iki bin yirmi iki yılında. Ee, Bunu bu şekilde e, gösterebiliyoruz. Tabi continent e, şeyi koymuştuk en son. Continent'ta da mesela Asya'yı seçtiğinizde gördüğünüz gibi China, India, Bangladeş vesaire vesaire, Turkey ülkeler geliyor. Türkiye'yi Asya'da tabi e, göstermiş. Çoğunluğu Asya'da olduğu için. E, buradan Europe seçtiğinizde bakın Europe'da en çok e, nüfusu olan ülkeler Rusya, Almanya, yani İngiltere, Fransa gibi ülkelermiş. Bunları da buradan görebiliyorsunuz. Ee, şöyle Okyanusya'ya geldik mesela. Tabi burası artık Avustralya kıtası. Avustralya kıtasının da çoğunluğunu zaten Avustralya oluştu. Ve üstüne geldiğinizde bakın burada country ve sum of iki bin yirmi iki population şeklinde bir ifade var. Bu tabi nüfusu üstüne geldiğinizde gösterecek şekilde dizayn edilmiş bir tooltip. E, isterseniz buraya ekstra bilgiler atabiliyorsunuz. Eğer ki gözükmesini isterseniz. Mesela buradaki continent durumu şu şekilde diyelim. Kapalı. Ee, devamında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Örneğin şuradan tıkladınız e, şeyinize. Tree map'inize tıkladınız ve hmm, buradan mesela continent'i gelip tooltip'e atabilirsiniz. Capital'ı gelip detail'e atabilirsiniz. Yani bunlar yani inanılmaz şeyler. Bakın. Detail'e attığınız capital gördüğünüz gibi e, Beijing, e, işte Brezilya, Dhaka, Ankara, Kahire. Yani gördüğünüz gibi hepsi e, altında gözüktü. Fakat tooltip'e attığınız continent ifadesi üstüne geldiğinizde first continent şeklinde bakın orada gözüküyor. Yani detail dediğiniz ön görünümde de gözükür. Fakat detail'de buraya atarsanız bakın şuradaki Beijing ifadeleri vesaire gidecektir. Bakın artık bu şekilde gözükecek. Üstüne geldiğinizde e, başkentleri de yine gözükecek duruma gelecektir. Güney Amerika'ya bakalım. Güney Amerika'da da yine bakın Brezilya, Kolom Kolombiya, üstüne geldiğimizde Bogota başkenti, Arjantin'in Buenos Aires şeklinde görebiliyorsunuz. Yani TreeMap aslında bu işe yarıyor. Çok e, kullanışlı olduğunu düşünüyorum. E, bu videoyu da burada kesmek istiyorum aslında. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.